İlla namaz, illa namaz. Cenab-ı Hak bizi yarattı, varlığından haberdar etti ve sonsuz nimetleriyle bizleri perverde etti. Hava nimeti, su nimeti, görebilme nimeti. Sabahtan akşama kadar hayatımız boyunca Cenab-ı Hakk'ın yeryüzünde yarattığı nimetlerden neler neler tattık, neler neler gördük. Ne güzellikler. Bahçeler gördük, çiçekler gördük, yeşillikler gördük. Hazreti İsa aleyhisselam bir gün bir zatın yanından geçiyor. Bu zatın kötürüm olduğunu görüyor ama adam o kadar içten yalvarıyor ve yakarıyor ki Ya Rabbi sana hamdolsun, Ya Rabbi sana hamdolsun diye de her yakarışına ekliyor. Hazreti İsa aleyhisselam da adam ben görüyorum ki sen kötürümsün. Neye bu kadar şükrediyorsun? Şükretmen çok güzel, gıpta ettim ama neye bu kadar şükrediyorsun? Adam diyor ki evet belki kötürümüm, belki elim ayağım sizler gibi değil ama Allah'a şükreden bir kalbim var, işte buna şükrediyorum. Evet, Cenab-ı Hak sonsuz nimetleriyle bizleri perverde etmiş. Hele gençliğin elinde, hele çocukluğun elinde o kadar nimet var ki, koşabilme nimeti, bir ağaca tırmanabilme nimeti, annesinden aldığı, babasından aldığı sevgi nimeti. Bu nimetlerin hepsi bize Yüce Rabbimizden geliyor. Bunun için de Cenab-ı Hak hem şükredebilmemiz hem de kendi zatına yakınlaşabilmemiz için bize namazı emretmiş. Namaz ile Rabbimizin huzuruna çıkıyoruz ve günde 5 vakit Rabbimiz bizi sevdiği için huzuruna davet ediyor. Onun huzuruna çıktığımız zaman dünyadaki meşakkatleri ona arz ediyoruz. Ahirete, ukbaya ait olan endişelerimizi Rabbimize havale ediyoruz ve diyoruz ki Ya Rabbi bizi affeyle, günahlarımızı affeyle ve bizleri tertemiz insanlar eyle. Düşündüğümüz zaman annemiz sabahtan akşama kadar yorulmuş, temizliğimizi yapmış, yemeğimizi yapmış ve bize güzel bir yemek getirmiş. Babamız dışarıda çalışmış, kan ter içinde kalmış ve bize güzel ikramlar getirmiş. Babamıza, annemize sarılıp bir teşekkür etmez miyiz? Annemiz bize sürpriz yapmış, babamız bize ufak bir sürpriz yapmış, teşekkür etmez miyiz? İşte Rabbimize de yapacağımız teşekkür secde halindedir, rükû halindedir. Cenab-ı Hakk'ın emrettiği o namazla hem vücudumuzda, bütün vücudumuzun sağlığı, sıhhati kazanılmış oluyor. Çünkü abdest aldığımız zaman vücudumuzda biriken bütün negatif olan enerjiler, bizi etkileyen her türlü negatif şeyler vücudumuzdan temizlik yoluyla, abdest yoluyla atılmış oluyor. Ve başımızı secdeye koyduğumuz zaman topraklama oluyor, bir rahatlama oluyor ve Rabbimize halimizi arz ettiğimiz zaman huzura eriyoruz. Demek ki namaz bizim için çok önemli ve kıymetli. Şimdi şurada bir adam bana gelse dese ki şurada 5 dakika eğilip kalkacaksın.
Bir temizlik yapacaksın öncesinde ve 5 dakika eğilip kalkacaksın ve bunun neticesinde sana 1000 lira vereceğim deseler ben hemen bunu yaparım. Çünkü neticede 1000 lira kazanacağım veya 1000 dolar kazanacağım. Fakat biz o namaz neticesinde 1000 dolar veya 1000 lira kazanmayacağız ki. Sonsuz bir cennet nimetini kazanacağız. İşte o yüzden koşarak Rabbimizin emrine ve namaza itaat etmemiz lazım, namaza koşmamız lazım. Allahu Ekberler ile, tekbirler ile, Sübhanallahlar ile Rabbimizi tesbih etmemiz lazım namazda. Hem ruhumuzun gıdası, hem kalbimizin gıdası, hem nefsimizin gıdası namazdadır. Çocuklar da, büyükler de, yaşlılar da, kısacası insanlar ancak namaz ile soluk alıp verebilirler. Bunu da şundan anlıyoruz ki, mesela insanlar müzik dinliyor, insanlar geziyor, insanlar eğleniyor ama söyledikleri hep bir şey var. Bir şey eksik, hayatımda bir şey eksik. Çünkü bizler ruhlar aleminde Rabbimizin cemalini müşahede ettik. Ve o cemali arzu ediyoruz, o cemali istiyoruz biz. Dünyada onun rızasını istiyoruz. Dünyada onun sevgisini istiyoruz. İşte bunun için gerçekten namaz Cenab-ı Hakk'ın cemaline, Cenab-ı Hakk'ın rızasına yakınlaşabilmemiz için bize en güzel nimetlerden bir tanesi. O yüzden ne diyoruz? İlla namaz, illa namaz diyoruz ve Rabbimize namaz ile şükrediyoruz. Cenab-ı Hakk'ın bize ikram ettiği anne nimeti, baba nimeti veyahut nine, dede, teyze, sevdiklerimiz nimeti, arkadaşlarımız nimeti, okul, eğitim, yazabilme, görebilme, çizebilme nimeti, bu nimetlere namaz ile şükrediyoruz ve sıkıntılarımızı, dertlerimizi namaz ile gidermeye, dua ederek, şükrederek, hamd ederek gidermeye çalışıyoruz. Eğer biz yeryüzünde namaza dikkat eder, Rabbimizi anarsak, dar kaldığımız bütün zaman dilimlerinde de Rabbimiz bizi genişliğe ulaştıracaktır. İnşallah Cenab-ı Hakk'ın şu yeryüzünde, gökyüzünde bize ihsan ettiği güneşten tutun da yeryüzündeki derelere, tepelere, denizlere, ağaçlara, ağaçların yapraklarına, meyvelere kadar Cenab-ı Hakk'ın bu kadar nimetini görür, duyar, şükreder ve Rabbimize hakkıyla yönelebiliriz. Hakkınızı helal edin. Görüşmek üzere.